Merhabalar, geometri bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda yatayda ve dikeyde eşit aralıklarla yerleştirilmiş otuz altı çiviyle oluşturulmuş geometri tahtası var. Mavi lastiğin oluşturduğu bölgenin uzunluğu yirmi kök üç, kırmızı lastiğin oluşturduğu kapalı bölgenin alanı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Mavi çizgiyi saydığımız zaman şu uzunluktan on tane olduğunu görüyoruz. Demek ki şurası arkadaşlar iki kök üç. Şimdi ben şuraya şöyle dikinip şunların bir tanesinin boyunu bulacağım arkadaşlar. Burada ne oluyor? kırk beş kırk beş oluyor. iki kök üçü eğer kök ikiye bölersek şuraya çizi vereyim hatta. Gözüküyor mu burası? Bakın şurası doksan. Şunlar birbirine eşit. Şurası iki kök üç ise arkadaşlar. Şunlar kök altı kök altı yapıyor. Yani iki çivi arasındaki mesafe kök altı, tamam. Şimdi şöyle bir çerçeve yaptım arkadaşlar ben. Evet. Şimdi kırmızı bölgenin sınırladığı alanı bulmak için öncelikle bakın bir, iki, üç, dört yani dört kök altı. bir, iki, üç, dört, beş yani beş kök altı çarpıyorum. dört kere beş yirmi, yirmi kere altı yüz yirmi. yüz yirmiden bir şeyleri çıkaracağım. Kimleri çıkaracaksınız hocam derseniz mesela. Şuraya dikkat. Şurası şu kare, görüyor musunuz? Kök altı ile kök altıyı çarptım altı. Bunu çıkaracağım birazdan. Şurada bir tane üçgen var. Şuraya çiziyorum tekrar onu. Burası kök altı, burası iki kök altı. Bunun alanı nasıl bulunur? iki kök altı ile kök altıyı çarpıp ikiye bölerim arkadaşlar ve altı çıkar. O üçgenden bir tane de burada var altı. Başka. Şurada o üçgenden bir tane daha var altı. Şuradaki üçgeni bulayım arkadaşlar alanını. Şurası üç kök altı değil mi? bir, iki, üç. Şurası iki kök altı çarpalım arkadaşlar. üç kök altı çarpı iki kök altı bölü iki. ikiler gitti. Kök altı şu on sekizmiş. Ve şurası iki kök altı ile iki kök altıyı çarpıp ikiye böleceğim arkadaşlar. Kök altı çarpı iki kök altı bölü iki, ikiler gitti. on iki. Tamam. Yani şu üçgenleri falan çıkaracağım arkadaşlar. Şimdi dikkat. Çıkaracağım yerlerden biri şurası. Bakın çiziyorum daha rahat görün diye. on iki. Şurası on sekiz daha otuz. Şurası altı otuz altı. Şurası altı kırk iki. Şurası altı kırk sekiz ve şurası altı elli dört. Toplam elli dördü çıkaracağım arkadaşlar. altmış altı çıkacak. Yani dikdörtgenin alanından küçük şeyleri çıkardım. iki dakika sürdü tabii ki bu soru bu şekilde. Evet, gelelim buna. Arkadaşlar dikkat. Şurada üç birim olduğu için, yani bir, iki, üç tane olduğu için ve bir tanesi on olduğu için şurası otuz oldu arkadaşlar. Dikkatli bakarsanız şurası altı birim ve şurası altı birim olduğu için ikizkenar. yüz seksenden otuzu çıkardım. yüz elli ikiye böldüm. Şuralar yetmiş beş yetmiş beş. Şimdi şuradaki bilgiyi kullanacağım arkadaşlar. B D C B D C. Ben bunu iki alfa dedim. B C D yani şurası da üç alfa olmuş oldu. Çünkü burada bir oran vermiş sizin de gördüğünüz gibi. Ondan sonra da iki tane iç açının toplamı bir tane dış açıyı verir arkadaşlar. Burasını yetmiş beş bulmuştum. beş alfa eşittir yetmiş beş ise alfa buradan on beş. Demek ki şimdi şurayı soruyorlar herhalde. Bakayım. D C evet. Bakın şu boyadığım yeri bulacağız arkadaşlar. Şurası yetmiş beşti. Şurası iki alfaydı. Alfa on beş ise otuz. Toplarsam yüz beş. yüz seksenden Şurası iki alfa değil miydi? Bir dakika. B, D, C. Pardon. Burası üç alfaydı arkadaşlar. Şurayı bir düzeltelim. yetmiş beş, kırk beş toplayacağım o zaman. yüz yirmi yaptı. Çünkü burası üç alfaymış. yetmiş beş, kırk beş daha yüz yirmi. yüz seksenden de çıkarırsam altmış dereceyi bulmuş olurum arkadaşlar. Evet, gelelim buna. Şimdi arkadaşlar iki tane ikizkenar sorusu, dikkatli bakmanızı istiyorum. Bakın ben şu küçük yere K dedim, tamam mı? O zaman e, sarı üçgenin şu bir kenarı K artı sekiz olmuş oldu. Şurası da o zaman mecbur K artı sekiz, şu benim boyadığım yer. Ve buradan burası yeşil bölge beş ise şu benim şu an boyadığım yere K artı üç kalmış oldu arkadaşlar. Tamam. Şimdi yeşil bölgeye bakıyorum. Yeşil bölge iki eşit parça bölecek ya. Bakın burası K artı beş. Burası K artı üç. Toplamda K artı beş yapması için X'e iki kalmak zorunda arkadaşlar. Evet, basit, arka arkaya iki tane basit soru arkadaşlar. Bakın benzerlik ne diyor? A D yirmi dört ise B C D yirmi dört. Bakın X'e arkadaşlar dikkatli bakın, şunlar birbirine eşitmiş. Burası bir birimse burası üç birim. X bölü yirmi dört eşittir bir bölü üç. Buradan içler dışlardan X'in sekiz olduğunu görebiliriz. Burada arkadaşlar turuncu bölgeler A'ymış. Dikkatli bakın arkadaşlar. Şöyle pasta dilimleri yapacağım. Şimdi burası A, A demeyeyim. A zaten vardı bende. B olsun. Burası B. Burası B, burası B, burası B, B, B. Kaç tane B görüyorsunuz? altı tane B eşittir A. Mavileri soruyor arkadaşlar. Burası B, B, B toplam üç B'yi soruyor. E altı tane bir şey A ise üç tanesi A bölü ikidir. Yani yarısıdır arkadaşlar. Gelelim bu soruya. Şimdi arkadaşlar bu soruyu uygulamada yedi diye gösteriyor. Ancak ben e, uygulamayı çözen beyefendiyle e, Eyüp müydü? Eyüp Bey'in çözdüğüne de baktım. O da benim gibi dokuz bulmuş. Şimdi ben yedi ve dokuz aynı anda açıkçası kabul edeceğim arkadaşlar. Çünkü burada bir anlatımda bir sıkıntı var bence. O yüzden iki şıkkı da kabul edeceğim arkadaşlar. Şimdi bakın A B C'de şöyle bir şey çiziyorlar. Tamam. Çizdim. Buraya doksan yaparsam bu zaten kareye dönmüş olur arkadaşlar. Karenin alanı nedir? dört kere dörtten on altı. Tamam. Peki şimdi bir tane daha yapıyorlar. Şöyle. Ve şurası yüz elli oluyor. Şurası dört dört. Arkadaşlar dikkatli bakın, şu bölgeyi buluvereceğim, alanı nasıl bulunur? bir bölü iki çarpı dört çarpı dört çarpı sinüs yüz elli. Bulursam arkadaşlar sin yüz elli zaten bir bölü ikidir. dört şunlar gitti. Şurası dört çıktı. Burası da dört sekiz. Yani şu bölge sekiz çıktı. sekiz ve on altı. Uygulamada diyor ki eşitlik vermiyor arkadaşlar bu arada kalana. Ama eşitlik vermesi lazım. Bence B noktası şurası. Yani şey diye düşünüyor sanırım. Şu çerçeveyle birlikte içeride kalan bölmenin dahil olmadığını anlatmaya çalışıyorlar. O yüzden eşitlik vermemiş ve aradaki sayılar işte dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, yedi diye düşünmüşler. Ancak sekiz ve on altıda eşittir diye düşünüyorum arkadaşlar ben. Burada bu soruda muhtemelen Ö S Y M'de sorsaydı iptal edilirdi diye düşünüyorum. yedi ve dokuzu aynı anda işaretleyenler doğru kabul edebilirler arkadaşlar. Bu benim şahsi görüşüm tabii ki.
Evet. Şimdi devam ediyorum. otuz yedinci soru. Dikdörtgenler prizması şeklinde bir odanın köşelerinden birine monte edilmiş bir kapı tamamen açıldığında duvar ile arada mesafe kalmamaktadır. Okey. Kapının alt köşesinin otuz derece açıkken ki, ha şurada otuz yazıyor. Açıkken ki konumu ile tamamen açıldığı konum arasında mesafeyi gösteren mavi doğru parçasının uzunluğu şu görüyorsanız arkadaşlar altı birim. Kapı tamamen kapalıyken otuz derece açıldığı andaki taradığı bölge. Ha tamam. Arkadaşlar üstten baktığını düşünürseniz daha rahat anlarsınız. Bakın arkadaşlar şimdi üstten ben bir tane burada şey çizeceğim kendime. Ne bunun adı? Çeyrek daire çizdim. Tamam mı arkadaşlar? Dikkat. Şuradan şurası otuz. Zaten bana da şu bölgeyi soracak. E bu zaten burası doksandı. O zaman burası altmış. Şurada bir bölge var. Bu altı. Arkadaşlar dikkat. Yarıçap, yarıçap ve bu var. altmış, altmış, altmış. Eşkenar üçgen oldu. Demek ki yarıçapım altı. Buradan sonra da artık pi r kare, pi r kare çarpı otuz bölü üç yüz altmış yapmam lazım. Çünkü otuz dereceyi soruyor. P'si üç, pardon P'si pi. R karesi altı, otuz altı çarpı otuz bölü üç yüz altmış, sadeleşme var on, sadeleşme var üç. Cevabımız üç pi elde edilmiş oldu. Şu altı, şu altmış derece eşkenar üçgeni görüp yarıçapın altı olduğunu bulduğumuz an soru çıkacaktı arkadaşlar. otuz sekizinci sorumuz şu şekilde. Ben A'dan tık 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 indim arkadaşlar. Şöyle dik yaptım. doksan kırk beş, e buraya kırk beş kaldı dostum. O zaman şurası A zemin uzaklığı ne kadar? Heh, A B'yi vermiş önce. Burası on iki. doksanın karşısı on iki ise kırk beşin karşısı kök ikiye böleceksiniz. on ikiyi kök ikiye bölersem altı kök ikidir. Hoppa. Şurası tamamen dokuz kök ikiymiş bakın. Demek ki buraya üç kök iki kaldı. E burası üç kök iki ise burası kaç olur arkadaşlar? Burası da yine üç kök iki olur. Sadece dik indim. Başka da bir şey yapmadım. Genel olarak geometride şu, e, şu biraz yo, uğraştıran işte şu biraz değişikti. O da cevap anahtarı yüzünden oldu bence. Yoksa genel olarak kolaydı arkadaşlar. Evet. Heh, güzel bir soru. Bunu dikkatli dinlemenizi isteyeceğim arkadaşlar şimdi. Şimdi üç boyutlu arkadaşlar bu. Belki çizmesi zor olur ama ben iki tane silgi alıp geldim şimdi. Onlardan size rahat rahat anlatacağım. Şimdi arkadaşlar önce en tepeden bakınca sıkıntı yok. En tepeden şunu, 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 şunu toplam altı tane görürüz. Yukarıdan bak, üstten görünüm bu. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle ok yaptığım yerden bakacağız. Tamam mı birlikte? Burada bir tane ev var. Şöyle yapayım. Bir tane ev var. Bunun yanında iki tane ev var. Tamam. Görürsünüz bunda ikinci evi de. Şimdi dikkat. Burada bir tane ev var. Burada iki tane ev var ama siz bu ikinci evin birinci katını artık göremezsiniz. Yani şöyle görürsünüz. Arkada da üçler var. Onları şöyle görürsünüz. Yani buradan bakınca siz toplam yedi tane görebilirsiniz. Neden? Bakın şimdi şu silgiden daha iyi anlayacaksınız bence. Şimdi silgileri karşıma koydum, tamam mı? Şimdi silgileri şu mesafeden bakarsak bakın, tamam. Şimdi şurayı görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Mesela burası iki kat, bu üç katlı bir ev olsun. Bakın siz buradan bakınca üç katı görüyorsunuz. Peki tersten baksanız, buradan baksanız üç katı görüyorsunuz, bunu göremiyorsunuz. Onu hayal edin, tamam.
Mantığı bu. Şimdi bu tarafa geçtim. Bakın burası sağ mı oluyor? Evet, sağ taraftan bakıyorum. Sağ taraftan bakarsam bu binanın üçünü görebilirim. üç tane görürüm. üç bin, yani üç katını görürüm. Ancak bunu göremem. Bu kapatıyor. iki katını görürüm. Tamam. Bunun da bir katını görürüm. altıyı aldım. Şimdi bu taraftan bakacağım. Tabii şunu sileyim gençler. Şimdi arka taraftan bakıyorum. Bakın şu üç gözükür, şu üç gözükür, altı ve şu gözükür yedi. Bu da cepte. Şimdi soldan bakacağım arkadaşlar. Bakın şimdi bu bir gözükür. Bu iki gözükür. Yani toplamda buradan iki tane gözükür ama şu gözükmez artık. Bu kapatıyor çünkü önünü. iki. Şu gözükür üç. Şu gözükür altı. Ancak şu gözükmez çünkü bu kapatıyor baktığınız zaman. Tamam. Bunların toplamı cevap olması lazım arkadaşlar. altı, yedi, on üç, on üç, yirmi altı, altı daha otuz iki. Evet. Tamam. Üstten bakış, sağdan bakış. Bakın şu silgi olayını bir kez daha düşünün. Şimdi böyle kapattığımız zaman ben de buradan bakıyorum. Bakın. Tamam. Bunu iyice anlamanızı istiyorum. Çünkü böyle bir şey sorabilirler bu sene. Aman dikkat. Bakın. Şimdi ben buradan bakıyorum ya. Şimdi bu benim, tamam mı? Kalem benim. Bakıyorum. Şurayı görebilir miyim? Asla göremem. Ama nereyi görürüm? Şurayı görebilirim. Çünkü bu daha büyük. Tamam. Buna dikkat edin. Ama konuştum. Kusura bakmayın. kırkıncı soru. Bir tane formül vermiş. Zaten bu bir noktanın bir doğruya uzaklık formülü. Evet. Katlayacağım diyor. Katladım. Tamam. Arkadaşlar şimdi şunu mu soruyor bu bize? Buraya A üssü. Ben şunu bulursam zaten bunlar birbirine eşit. iki ile çarpı veririm. Bu noktanın bu doğruya uzaklığını bulun, iki ile çarpı verin. Yapıyorum. bir koydum üç. Eksi iki koydum sekiz artı dört mutlak değer içerisindeyim. Pisagor yapıyorum üç dört üçün karesi dördün karesi formülü uyguluyorum yani. beş. üç sekiz daha on bir on dört on beş yani burası üç. Şurası üç ise şurası üçtür. Toplam A A üssü uzunluğu altı birimdir arkadaşlar. Böylelikle ilk üç D denemesini bitirmiş olduk. Genel olarak bir değerlendirme yapacağım hemen sizlere. Çünkü hepiniz soruyorsunuz arkadaşlar üç dört beşte nasıldı falan diye. Şimdi şurada arkadaşlar şu soru birazcık şeydi. E, şekil bozukluğu vardı bence. Şu iki soruyu bilerek uzun vermişler. Tamam. Bakayım burada zor var mı? Zor var mı? Devam ediyorum. Şu an zor göremedim. Evet, fonksiyon sorusu çok basitti. Küme sorusu fena değildi. Problemleri uzun ve ÖSYM'ye benziyordu. Mesela şu soru. Belki bunu yapamamış olabilirsiniz. Biraz sıkıntılıydı. Şu her zaman çıkan bir soruydu. Şu basit bir mutlak değer sorusuydu. Değerlendiriyorum öyle arkadaşlar. Mesela şu çok basitti. Şu fena değildi bunlar. Ha, şu çok sertti. Bu sertti. Bunu kabul ediyorum bak. Bu tamam fena değil. Ha, şu da sertti. Şu. Yani uğraştırıcıydı. Sert dediklerim onlar. Şu da sertti. Yani problemlerde hakkını vermişler arkadaşlar. Ondan sonra yok. Geometriye bakıyorum. Geometride şöyle zor dediğim.
Bakayım. Geometride yok, geometride zor bir sorular yok. Yani arkadaşlar kaç yapmalıydık derseniz şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben toplamda yirmi sekiz dakika harcadım. üç, dört, beş denemelerinde toplamda yirmi altı dakika harcıyordum genelde. Yani iki dakikalık bir gecikmem oldu benim. Ha, benden kaynaklanıyor da olabilir. Belki yorulmuşumdur. Ama genel olarak üç D'nin bir tık daha uzun sürdüğünü fark ettim. İkinci denemeyi de çözdüm çünkü. Ee, Ee, ne diyecektim? Bir şey daha diyecektim ya. Heh. Ya ama genel olarak yani ilk denemede şu an e, modunuz düşmesin. Düşük geldiyse de şöyle yapın. Bir tane üç D, bir tane üç dört beş çözün. Gidin bir tane toprak çözün. Dönün gelin başka bir şey çözün. Yani e, uygulamada çözen beyefendi kendisi de söylüyor arkadaşlar zaten. O kadar da kolay bir yayın olma amaçları yok yani bu yayının. Hani öyle çatır çatır yapabileceğimiz bir yayın olmayabilir. Biz sakin, ne kadar çok soru çeşidi görürsek o kadar mutlu olacağımız bir zaman dilimindeyiz zaten. Olabildiğince çok çözelim. Yani yaptığınız netlere o kadar lütfen takılmayın arkadaşlar. Bu e, uzun konuşmamın ardından hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Çenem düştü, kusura bakmayın. Haydi görüşürüz.